İsmail Saymaz'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Meral Akşener'in diyeti. İYİ Parti lideri Akşener, dün partisinin üçüncü olağan kurultayında, iki bin on sekizdeki genel seçimlere katılabilmek için C H P'den on beş milletvekili transfer etmesini, hayatımın en büyük pişmanlığı, diye anlattı. İYİ Parti'nin C H P'ye olan siyasi borcunu Ömer Seyfettin'in, Diyet, romanına benzetti. Diyeti hatırlarsınız. Koca Ali, kolunu kesilmekten kurtaran Hacı Kasap'ın, bu iyiliği başına kalkması üzerine satırı dirseğine indirir ve borçtan kurtulur. Bu örneği veren Akşener, bundan sonra size hayatta başarılar diliyorum, diyerek, C H P ile altı yıldır süren ortaklığını sonlandırdı. Asıl eleştirileri metne koymadı. Sabah kongrenin gerçekleştirildiği Ankara Ato Kongrezyum'a giderken, yolda bir yandan Akşener'in önceden hazırlanmış konuşma metnini okuyordum. Metinde Akşener'in yumuşak mesajlar verdiğini gördüm. Oysa geçen hafta Akşener'in Millet İttifakı ile köprüleri atacağını Sözcü T V'de açıklamıştım. Dolayısıyla metni okuyunca çok şaşırdım. Ancak dakikalar sonra Akşener konuşmaya başladığında gördüm ki, asıl mesajını kürsüye saklamış ve metne koymamış. Şükran mı, pişmanlık mı? Akşener, on beş milletvekili desteği için geçen yıl yirmi iki Eylül'de Kılıçdaroğlu'nu kastederek, kendisine ölünceye kadar şükran duyacağım, demişti. dokuz ay sonra dün görüşünü radikal şekilde değiştirdi. Bu transfer için, hayatımın en büyük pişmanlığı, dedi. Akşener, C H P tarafından verilen desteğin kuyruk siyasetine mal olduğunu anlattı. Kuyruk siyaseti, ifadesi ile altılı masanın kurulmasını ve Kılıçdaroğlu'nun adaylığına, evet demeyi kastediyor. Ayrıca iki bin on dokuzdaki yerel seçimde ittifak kurulmasını kendisinin önermesine rağmen, İstanbul'u H D P kazandırdı, denilmesine çok üzüldüğünü ve Cumhurbaşkanlığı seçiminin kaybedilmesinden de sorumlu tutulduklarını savundu. İYİ Parti'nin, muhalefetin bir bölümü, kanaat önderleri, tanzim edicileri, tarafından da tehdit görüldüğünü ileri sürdü. üç ay geciken ayrılık. Akşener, bu açıklamaları ile, üç Mart'ta altılı masadan kalkıp kamuoyu baskısından ötürü iki gün sonra geri adım attığı ayrılığı gerçekleştirmiş oldu. Bu, gecikmiş bir ayrılık ilanı. İYİ Partililer Kılıçdaroğlu'nun adaylığını kabul ettirmek için altılı masada oyuna getirildiklerine inanıyor. Kılıçdaroğlu'nun H D P'den aldığı destekten ötürü kendilerinin P K K ile ilişkilendirildiğini iddia ediyor. Bu sebeple seçmen yitirdiklerini savunuyor. İYİ Parti, siyasi yolculuğuna C H P ve AK Parti'den ayrı üçüncü bir seçenek olarak devam edecek.
Kurucu köklerine dönerek, milliyetçi muhafazakar bir çizgi izleyecek. C H P ile ittifakından ötürü başaramadığı kurumsallaşmasına eğilecek. İlk yol ayrılığı, T B M M'deki anayasa değişiklikleri veya kanun teklifleri görüşülürken karşımıza çıkacak. Cumhur İttifakı'nın başörtüsü ve aileye yönelik anayasa değişikliğinde İYİ Parti'nin, evet, demesi şaşırtıcı olmaz. Yerel seçimde iki görüş. Sonraki adım Mart iki bin yirmi dörtteki yerel seçim olacak. İYİ Parti'deki bir eğilim, asla ittifak yapmamak ve tüm şehirlerde aday çıkarmak gerektiğini savunuyor. Örneğin, Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan, bu görüşte. Kimileri ise kapıyı hepten kapatmıyor. Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez, pazarlığa bağlı, diyor. Tabi, pazarlık derken, birkaç büyük şehrin, dikkat değer miktarda il ve ilçenin İYİ Parti ile pay edilmesini kastediyorlar. İki ihtimalde de C H P'yi zor zamanlar bekliyor. Çünkü İYİ Parti Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu, iki bin on dokuzdan farklı olarak, ittifak teklifini götürenin kendileri olmayacağını vurguluyor. Yerel seçimde ittifak sağlanmaz da İstanbul ve Ankara başta olmak üzere büyük şehirler kaybedilirse, muhalifler İYİ Partilileri sorumlu tutacaktır. İYİ Parti T V kuruyor. Öte yandan, Akşener'in eleştirilerinden muhalif medyada payını aldı. Akşener, bizim medyamız yoktur. Muhalif medyada bizim değildir. Muhalif medyanın mensupları da, dedi. Bu yalnızca bir kırgınlık ifadesi değil. Duydum ki, İYİ Parti, kendi T V'sini kurmaya hazırlanıyor. Akşener, bin yüz elli bir delegenin bin yüz yirmi yedisinin oyuyla tekrar başkanlığa seçildi. Partide tam bir otorite kurdu. elli kişilik blok Genel İdare Kurulu listesi onandı. Koray Aydın ve Müsavat Dervişoğlu gibi partinin ağır topları G İ K'ye girmedi. Buna karşılık, eski M H P milletvekili Oktay Vural İYİ Parti'ye katıldı ve G İ K'ye alındı. Dünden sonra, İYİ Parti ile C H P için yeni bir dönem başlıyor. Cumhur İttifakı'nın bütünlüğü karşısında parçalanmış bir muhalefetin metropolleri iktidara teslim etmesi kaçınılmaz görünüyor. İsmail Saymaz'ın yirmi beş Haziran iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.